Evet, <clears throat> 3x eksi x kare parabolü y eşittir x doğrusu ile sınırlı bölgenin n ekseni etrafında oy ekseni etrafında döndürülmesi oluşan dönel cismin hacmini soruyor. Şimdi bunu disk yöntemiyle yapmak biraz sakıncalı. Nedenini söyleyeyim. Şimdi disk yöntemiyle yapmamız için y ekseni etrafında döndüreceğimiz için şurada bir küçük bir parça almamız lazım. Bu küçük parçanın şurası dy, şu alanı döndüreceğiz. Yani şöyle bir döndürmemiz gerekiyor. Yalnız şöyle bir sorun var. Nereye kadar döndüreceğiz onu? Şuraya kadar döndürmemiz lazım. Yani 0-2 aralığında başka bir integral. Bir de üstelik şurada bir parça aldığımızda bu parçayı döndürdüğümüzde oluşan cismin hacmini de ayrı hesaplamam lazım ki o da şunun tepe noktasını da bir de bulmam gerekiyor. Yani kısaca burada disk yöntemi çok ama çok sakıncalı. O zaman gelin bunu disk yöntemiyle değil de kabuk yöntemiyle çözelim. Evet. Şöyle ben şurada bir daha çizeyim. Şöyle yapalım. Kabuk yöntemi burada daha işe yarayan bir şey. Yani o daha iyi. Nedeni de şimdi daha iyi anlayacağız. Yine parabolümüz şöyle. Y eşittir x doğrumuz bu. Bu parçayı çevireceğiz. Peki o zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuradan şuranın 2 olduğunu biliyoruz artık. Yani kesiştirdik bu parabolde. Oranın 2, 2 noktası olduğunu biliyoruz. Peki şimdi kabuk yöntemi ne yapıyor? Ona bakalım. Yine burada bir parça alıyoruz. Bu parçayı neyin etrafında döndüreceğiz? Y ekseni etrafında döndüreceğiz. Nasıl bir şey oluşur? Yani şöyle bir şey var. Biz bunu şöyle çeviriyoruz. Yani şu kağıt parçasının böyle döndüğünü düşünün. O zaman şöyle içi boş, değil mi? Şöyle bir şey oluşacak. Şimdi bu bir parça, bir hacim oluştu. Peki bunu şöyle düşünelim. Bunu açtık, kestik yani bunu ve açtık bu silindi. Şöyle açtık. Şimdi şu noktadan bu noktaya kadar Bir x var, değil mi? O zaman bu yarıçapı bunun x olacak. Yani şunu şuradan şuraya kadar gittiğimizde şurası x, şöyle x diyelim. Yarıçapı x olunca burası 2px olacak. Yani şunun çevresi kadar olacak. Peki yüksekliği ne olacak? Fx olacak. Şurası ne olacak? Şurası. Burası da dx olacak. Şimdi bir tane hacim için şunu yapmış olduk. 2pi x çarpı fx dx yapmış olduk. Şimdi eğer biz bunu 0'dan 2'ye kadar, yani bu A'dan B'ye de olabilir. Genelini anlatıyorum ben çünkü şu anda. A'dan B'ye kadar 2pi x fx dx neyi verecektir bana? Tüm hacmi verecektir artık. Peki o zaman bu soruya uygularsak bunu, burada tabii fx dediğimiz şey bu değil. Fx şurası gördüğünüz gibi. Fakat şurası da x. Yani 3x eksi x kare eksi x bizim fx'imiz. Fx dediğimiz şey şu anda o. Yani şunun yüksekliği. Peki şurası da 2pi çarpı x. Orada bir değişiklik yok. Çarpı dx. İşte bu integral bize istenilen sonucu verecektir. Nereden nereye kadar alacağız? 0'dan 2'ye kadar alacağız. 2pi'yi dışarı atalım. 0'dan 2'ye. X'i de içeriye atarsak 2x küp geliyor. Eksi x kare dx. Şimdi bu integrali alalım artık. Kolay. 2x üzeri 4 bölü 4'ten x üzeri 4 bölü 2 eksi x küp bölü 3. Nereden nereye? 0'dan 2'ye. 2 koyarsak 2'nin 4. kuvveti 16 bölü 2, 8 eksi 2'nin kübü 8, 8 bölü 3. 8 bölü 3 çıkarsa 16 bölü 3 kalacak. Değil mi? Çarpı 2 pi. O da 32 pi bölü 3 olur. Ha, bu yüzeyin hacmini sormuş. Ben hacim hesapladım. Neyse, bu da yabana gitmesin. Yüzeyin hacmi diyor. Tamam. Hacmi 32 pi bölü 3 geldi. Ben işlem hatası yaptım mı yapmadım mı bir daha bir kontrol edeyim. Ha, tabii ya. 3x eksi x kareydi. Değil mi? Evet. Şurada bir hata yapmışız. Şu 3x kare değildi. Dolayısıyla artık ne yapacağız onu? Şöyle keselim mi şuradan?
Yani anladınız aslında da olsun. Şöyle tamamlayalım artık. Sıfırdan 2'ye 2pi'yi dışarı aldım. X'i içeri aldık. 3x kare. Hatta 2x'ti. 2x kare eksi x küp. Evet, x küp dx. Bunu alacağız. 2pi 2x karenin integrali 2x küp bölü 3 eksi x üzeri 4 bölü 4. Nereden nereye? Sıfırdan 2'ye. 2'nin küpü 8, 8 bölü 3, 16 bölü 3 yani burası. Eksi 16 bölü 4'ten 4. 12, 4 bölü 3, 8 pi bölü 3 olur yanıtımız Adana.